Safiye, kimdi o giden? Samim mi?
Yok yok, Sıdıka.
Aa iyi, bakkala mı gitti?
Ne bakkalı canım, sinemaya gitti hasba.
Sinemaya mı?
Hmm, ya sabah matinesi daha sakin olur diye düşündü herhalde.
Manyak mısın lan sen? Niye gönderiyorsun kızı ha?
Ay Zekeriya sen de aklınca bizle eğleniyor işte. Hay gidemez ki o. Hay dışarıda ne yapacağını bilemez. Öyle bir eğitimi yok.
Gidemezi var mı lan? Gitmiş ya işte.
Aman Zekeriya, ben bunca yıllık kızım bilmez miyim? Dışarıda nefes bile alamaz o tek başına. Şimdi o kapının önünde bekliyordur be. Ha inanmıyorsan gel gidip bakalım. Gerçi kendi şimdiye kadar zili çalması lazım düşünce ama. Neyse gel. Aa, hakikaten gitmiş.
Hmm. Hmm. Hani lan kapının önündeydi. Ha? Hani nerede?
Aman canım buralarda bir yerdedir. Nereye gidecek ki? Sıdıka!
Göz göre göre sokağa saldın değil mi kızı? Görürsün lan sen şimdi.
Ee, Zekeriya beni tek başıma dövüp yorulma be güzelim ha?
Hı. Niye?
Ha, yani kız gelince böyle beraber döversin.
Gel kız buraya. Buraya gel. Evet komiserim, evet. Uzun boylu, kıvırcık saçlı, boncuk gözlü bir kızdı. Evet, adı da Sıdıka efendim, Sıdıka. E, hayatından endişe ediyoruz. E, ve nasıl? Evden çıkalı ne kadar mı oldu? Ha, bir saat, tam bir saat olmuş efendim, tam bir saat, evet. E, öyle söylüyorsunuz da komiserim, ama o benim kızım. Bir baba kalbi için bir saat bir ay demektir. Hem bizim kızın bünyesi alışkın değil, yapamaz dışarıda. E, ayrıca e, bizim kız biraz geri zekalıdır efendim. E, dışarıda şimdi kim bilir neler yapar. Yani bir an önce alarma geçmekte fayda var.
Robot resminde yapacaklar mı Zekeriya ha?
Peki, hayırlı günler efendim. Hayırlı günler. E, şeffaf karakol uygulamasını takdirle izliyorum. Aslında ben bunun için rahatsız etmiştim.
Ne oldu Zekeriya? Tüm birimlere haber vermişler mi ha? Neredeymiş bizim kız?
Lan bir dur be, bir dur ya. Öyle bir saatliğine evden çıkmayla kimse kayıp sayılmaz diyorlar. Tabii onlar da haklı aslında. Kabahat sende.
Canım böyle olacağını bilseydim gönderir miydim Zekeriya? Vay başımıza gelen.
Hadi hadi bırak şimdi ağıt yakmayı da git kızın oradan hırkasını, kazağını bir şeyini getir.
Gideyim.
İş başa düştü anlaşılan. Lord kalk bakalım oğlum. Hadi vazife vakti. Hadi koçum. Bak şimdi gideceğiz seninle, tamam mı Lord?
Ah, ah misler gibi kızım kokuyor.
Bekle burada. Otur şöyle. Heh. Heh.
Kokusunu bile özlemişim yavrum.
Aman. Lord kokla bakayım şunu. Kokla yavrum. Heh.
Koklasın tabii.
Köpek möpek ama onun da bir kalbi var. Özlemiştir Sıdıka ablasını.
Lan ne özlemesi be? Kokuyu takip edip kızı bulsun diye koklatıyorum. Salak salak konuşup durma tepemde.
Aksilenmesene Zekeriya. Ay, kızımız ilk defa evden kaçıyor. Haliyle ne yapacağımızı bilemiyoruz.
İyi, bundan böyle yılda bir Sıdıka evden kaçtı tatbikatı yaparız.
Aman.
Tövbe tövbe. Yürü Lord yürü.
Hadi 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 kalk.
Hadi gidip bulalım şu kızı.
Kalk al köpeğini kazağını hadi bakalım nasıl bulacaksan.
Hadi bakayım yavrum. Hadi gel. Gel çocuğum gel.
Tasmasını da tak. Hadi yürü.
Hadi.
Kış kış. Salak şey. Beceriksiz. Mendebur.
Bana bak Lord, nasıl gidiyor? İzler taze değil mi? He? Kokuyu hatırlıyorsun değil mi oğlum? He? Bak al biraz daha kokla, biraz daha. Eğer şu kızı bulursan Lord sana çift öğün ikramiye, tamam mı? Sıdıka kız çık ortaya. Sıdıka neredesin kız? Lord git yakala şunu, getir paçasından hadi. Samim nerede saklanıyorlar Sıdıka? Çabuk göster yerini.
Ne sıdıkası baba ya? Burada Batur Alp Hoca ile benden başka kimse yok.
Samim doğru söylüyor Zekeriya Bey. Yani Sıdıka Hanım bugün hiç gelmedi buraya.
Nasıl gelmedi lan? Lord'a Sıdıka'nın kazağını koklattım, buraya kadar iz sürdü. Bu ne demek oluyor Lord? En kısa zamanda bir açıklama istiyorum.
Aa, Lord'un bir suçu yok baba ya. Bu kazağı en son ben giymiştim. Benim izimi sürdü demek. <laughs>
Aa, buyurun bakalım ha. Matmazel Kaltak da geldiler. Ayağına ne yaptın kız? Hı? Bana bak, numara yapıp da dayaktan kurtulacağını zannediyorsan yanılıyorsun Sıdıka.
Ya dur anne ya, zaten her tarafım ağrıyor.
Kız bana bak, biz dövmeyelim diye gidip başkasına mı dövdürttün kendini ha?
Hayır, araba çarptı, ne haber?
Oh olsun. Oh! Eline sağlık kim yaptıysa.
Ne diyorsun anne ya? İnsan hiç öz kızına araba çarptı diye sevinir mi?
Ee, ana bedduası yola çıkılırsa olacağı budur işte. Araba da çarpar Sıdıka, uçak da düşer tepene. Ha, o kadar söyledik sana çıkma diye.
Yalan söyleme anne. Kendi ağzınla git demedin mi?
Canım, ağzımla söyledim. Söyledim ama yürekten istemedim ben onu.
Aman anne geç.
Zekeriya! Anacığım kızın geldi, döv istersen.
Neredesin kız sen? He? Sabahtan beri. Ne oluyor öyle sağda solda sürtmeler?
Vallahi annemden izin aldım babaya.
O ayağına ne oldu kız? Ee, niye öyle sarılı? He?
Yok bir şey, ufak bir trafik kazası geçirdim.
Ka- kaza mı?
Hmm.
Nasıl yani? Basabiliyor mu?
Yok, basabiliyorum da birazcık sızlıyor.
Bak.
Hemen mi döveceksin Zekeriya? Hay ben de ona göre mutfağa gideceğim de işim gücüm var.
Lan ne döveceğim be? Allah'ından bulmuş işte.
Canım, Gerçekten kaza yapıp yapmadığını bilmiyoruz ki Zekeriya. Belki yalan söylüyor.
İnsaf artık anne. Al bak istersen, röntgen filmi burada.
Sen ne dikleniyorsun kız? Hı? Belgen varsa çıkartır koyarsın ortaya.
İşte.
Bak bakalım Zekeriya nesi varmış.
Lan ben ne anlarım röntgenden falan. Hı, işte şurada şöyle bir şey var. En az üç hafta dayak yiyemez bu kız.
Hı? Hadi gene yırttın Sıdıka.
Ne bu ne ya? Resmen malzemeden çalmışsın. Doymam ki ben bununla.
Sen cezalısın Sıdıka. Bu akşam bu kadar yiyeceksin çocuğum.
Safiye, Yargıtay onayladı mı bu cezayı? He? Sen niye bana sormadan ceza veriyorsun kıza?
Aman Zekeriya. Ha, çok yiyince enerji fazlası oluşuyor karıda. Görmüyor musun ha? Yani bugün neler yaptı? İyisi mi bitkin düşmesine fayda var.
E, ışığı da kapatalım mı anne? Belki fotosentez yaparım, belli mi olur?
Sıdıka sofrada fotosentez olmaz çocuğum, günahtır.
Ne kadar istiyorsa koy sen. Nasılsa ayağı yaralı. Hareket alanı kısıtlı. Fazla uzaklaşamaz.
Hmm, hakikaten Sıdıka ya. E sen şimdi kaç hafta sahalardan uzak kalacaksın? <laughs>
Baba, e ben rahat yürüyemediğime göre artık kapı çalındığında abimin bakması gerekir değil mi?
Tabii tabii. Samim, Sıdıka iyileşinceye kadar kapıya sen bakacaksın, tamam mı?
Keşke bir de çenene çarpsalardı Sıdıka. O zaman tam ideal bir kız kardeş olurdun.
Dalga geçme lan kızla. Yemeğini ye. Sen de ye kızım. Hadi yavrum.
Sen de bu kadar kollamasana kızı ya. Allah Allah. Biz dışarı salmıyorsak bir bildiğimiz var herhalde değil mi burada ana olarak? Etraf bir kere manyak dolu. Evde otursun, evinin kıymetini bilsin azıcık. Ya.
Anne sen de çok abartıyorsun ha. Tamam, bir kaza geçirmiş olabiliriz. Şansımız kötü gitti ama dışarıda birçok güzellik de var.
Ne kötü şanslı kız. Şoförler artık öyle her önüne gelene vurmuyorlar Sıdıka, tamam mı? Yazar, sanatçı, büyükelçi ekseriyette de okumuş kimseleri tercih ediyorlar. Yaya çarpmak için en az sekiz yıllık eğitim şartı aranıyor.
Ee, Sıdıka da ne de olsa okumuş bir kız. Yavrucuğum, yemek güzel olmuş mu? Annem koysun mu biraz daha? Hı?
Bana bak Zekeriya, ne oluyor böyle ha? Sıdıka aşağı Sıdıka yukarı, niye aniden kıymete bindi kızın?
E canım, yemekten sonra tavla oynayacağız ya. Moral veriyorum kıza biraz. Yavrucuğum, yemekten sonra bir işin yok değil mi?
Aa, ne, ne işi olacak baba ya? Ya nasılsa kapıya ben bakacağım. Ayağı yaralı diye e, annem de iş yaptırmaz.
Eh, artık bir beş atarız kızımla. He?
Ne beşi babacığım ya? En az on beş atarsınız, on beş. <laughs>